Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Atilla. Bugün kuzenimle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bu benim kendi hesabım. Hemen başlayalım, bir dakika. 10.000 kupayım arkadaşlar. 10.100'e çok yaklaştım. Bunda çok fazla oynamıyorum arkadaşlar. Savaşçılarda Spike'ım var. Nani'm var. Çok bir şey yok aslında arkadaşlar. Güzel yok. Efsanevi bir tane var Spike. Kromatik de yok. Çok şanssız bir hesabım arkadaşlar. Destansı da Frank ile B yok. Hadi başlayalım. Hadi gidelim. Aha. Aha. Aha, aldım. Kaç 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 kaç. Ha. Hadi be. Ölmeliydim zaten. Çok sıkışmıştım ya. Evet arkadaşlar, kuzenimin kanalı Bonbon Oyunda'ya abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen sola gidelim, sol sol. Şuraya. Hadi be. Evet arkadaşlar, maçı şimdi tek başıma devam edeceğim. Ufak bir sıkıntı oldu da ondan dolayı. Evet arkadaş, kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Gel lan buraya. Nerede o? Heh. Arkadaşlar. Öleceğim öleceğim. Hiç boşuna uğraşma.
Şunu da alalım beleş. Şimdi gelsin. Çünkü isteyen herkes gelebilir. Ama tabii herkes değil. Aha yürü. Aa, öldü biri. Ağzını kaldı. Yanına bak. Aa, çok aceleci karar. Yanında olsun. Oo, alacağım. Yes. Kazandım. Evet arkadaşlar. Evet. Bu arada arkadaşlar ben arkadaşlık isteği atabilirsiniz arkadaşlar. Aşağıda yazacağım ID'mi. Gorolly2 arkadaşlar ID'm gördüğünüz gibi. Hemen şöyle devam edelim. Arkadaşlar. Çüş. Harcayalım. Ah kapı. Nerede? Şurada bir tane adam var. Ben alırım. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bay bay.